Saklamayalıyor.
Bunlar iyiydi diyor.
Bilmiyorum, geçen senekinden cinsi
Geçen senekiler iyi.
Ha?
Bu sene de belki yiyorlar.
çok güzel.
5-6 var ama belki veririm.
Ya onun gibi ak sarımsaklar geçen sene mahvoldu ya dizgide ya.
Çok da iyiydi. 8-9 kadar dizgi vardı.
Acaba şeyden mi ki nana?
Ha?
Ayın çitiri diyorlar.
Hayır, ısıcakta koymuşuz biz onları herhalde çıkardıktan sonra burada.
Ondan mı da? Aha. Ha.
Sıcakta sepete asıvermişiz oraya. Sıcakta bozuluyormuş.
Ondan oluyor ko.
Dizimi dedim ben yukarı takıverdim.
Ha.
Dizgileri de taktık, sepetini de
Ondan oluyor ko.
Bak mesela bu daha geçen senenin sarımsağı değil mi?
taktık. Sıcak.
Bunlar buradakiler. Geçen senenin değil mi bunlar?
Onları aldık biz ya ileride. Aldık onları biz ya.
Ha, onlar pazar samsaymış.
Bunları almamışlar.
Aldık.
Bunlar kendi sarımsaklar bitmiş.
Hayır canım, aldık yarım kilo bunları kullanıyoruz biz.
Hı.
Soğan ağacı var ya.
Hı.
Bunlar kendimizin değil bizim. Bunları aldık biz ileride bu yiyorum diye, tansiyon var diye.
Hı.
Ben balı yiyorum canım, tansiyonum olduğu için.
Daha benim bak geçen bitti inan ki şey aldım geçen hafta.
Ben yemiyorum da. Hı.
Ama o sarımsakların dedim cinsi gerçekten iyiymiş yani.
Taş köprü samsağı diyor. Ne o? Kastamonu taş köprü samsağı.
Ha, orası şeyle meşhurmuş.
Değil mi? Ya söylüyorlar
Sarımsakla meşhurmuş.
Sarımsak var be orada.
Adamlar getiriyorlar ama.
Ha.
İlçeye giriş bir de çıkış full sarımsak.
Hı hı.
Sadece sarımsak ekiyorlar herhalde onlar.
Sarımsak satıyorlar yol boyu böyle var ya.
Ya oluyorlar adamın toprağında onlar satıyorlar. Tarla tarla ekiyorlardır, satıyorlar.
Adım boyu satıcısı var.
Siz içinden mi geçtiydiniz Taşköprü'nün?
İçinden geçtik.
Ha.
İki sefer geçtik biz orada.
Kimden aldık biz onu?
Kastamonu'na yakın
Orayla bir aldık da
Şeye, Hatice'nin oraya
herhalde.
onu yapalım dedik ya.
giderken gelirken.
Anladım.
Hayır.
He?
Orada birisi
İlçeden geçtiydiniz.
Hı hı,
samsak koymuş.
He?
Taşköprü'nün içinden. Taş bir köprü var.
Devamlı sarımsak mı?
Samsak koymuş bir kilo. Sana de demiş ki bir şunları al götür.
Ova mı? Ova mı?
Düz yani.
Düz ova.
Ha, düz.
Al götür şunları demiş.
Kimden mi?
Çok aşırı da ova falan değil ama düz tarlalar yine.
Almış da koymuş oraya diyor adam.
Karadeniz bölgesine
Unutmuş.
Dur.
şey gene iyi.
Onu gettiydin sen.
Dur dur dur.
Yani.
Onu mu ektin?
Tabii günah benim demiş adam.
Hayır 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 tamam.
Bak.
Onu diyen kim biliyor musun?
Hı.
Balkon kapısını açık bırakıyorlar.
Söğüt'ten bir Cüneyt'in emsalı hacı var.
Görüyor musun?
Sen demiş bunu al git Zeynep.
O verdiydi onu bize.
Nereden
Birisi
Elimde de takılı
esiyor?
samsağını unutmuş gitmiş bir kilo almış koymuş.
kaldı dedi, götür şunu dedi bana.
Hı.
Elinde öteki adamın da he o adamın da elinde kalmış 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 sahibi gitmiş, yok sahibi yok.
Geçen sene mi? Hı. Hı.
Günah benim demiş, şu samsakları al git sen demiş ya buna.
Hı.
Yarım kilo mudu bir kilo mudu onları da ektiydim ben.
Ha, o sarımsaklar.
Evet.
Söğüt'ten ben yapma Söğüt'te Söğüt'ten mesela.
Sen demiş günah benim, ben bunu senin sevabını al demiş şundan demiş adam.
O verdiydi. Tamam şimdi aklıma geldi.
Adam öteki adam unutmuş gitmiş.
Ha.
Aradan zamanlar geçmiş. Sahibini bulamam ben bunu şimdi demiş. Bizim samsamız var demiş. Ben de belki onu ekmiş olabilirim. Ondan olabilir belki. Aksamsak dayanmıyor.
Ha. Almış unutmuş mu?
Gerçekten hem iri
He başka bir onu.
Ya 5-6 samsak
dişliydi hem de şeydi.
Ha kızılsa.
poşetin içinde.
Böyle hiç keçeleşmedi.
Elinde hacı abi dedi ya. Bunlar benim elimde takılı kaldı dedi. Emme kendinin emme başkasının bilmiyorum artık.
Başka neyse her neyse.
Hacı vadı geldi olan Cüneyt'in emsalı.
Günah onun, günah onun arkadaş.
Ha.
Al şunları da götür yen dedi ya.
Ben de belki ekmiş olabilirim dış dişlerini.
Günah benim dedi. Tanıyorum çocuğu ya. O verdiydi. O, bu da ekti bunlara.
He.
Belki bunlardanmıştır.
Demek ki cinsi iyiymiş.
Neyse olsun bakalım inşallah çıkar olsun. Taş göklükler var işlerinde 5-6.
Ya bazısı iyi çıkıyor, bazısı kötü çıkıyor, ne bileyim ben ya.
Geçen aldım ben onu. Ne kadar iri çıkmış. Ne kadar iriydi.
Ben de aldım da inan ki şey ama bak dövüyoruz dövüyoruz ya bir diri diri yani sarımsak
Ne?
Bazısı da biliyor musun çok acı oluyor.
tadı yok yani.
He.
Bazısı da acı.
Ha, pazardan aldım ben de böyle şeyiyle 30 liraya böyle bir tutamını.
Hmm.
Ama hiç tadı yok. Hani tat lezzet vermiyor yemeğe.
Allah Allah.
Şeyli iriliği güzel.
Bazısı çok sert acı olur samsa.
Hmm.
Bazısı böyle o kadar olmaz. Aynı soğanlar gibi.
Bazısının dişi iri oluyor, tez
Topraktan toprağa da fark ediyor.
Aynen.
geçiyor,
Hmm.
Buna da fark ediyor.
çürüyor.
Topraktan toprağa da fark ediyor.
Sarımsak soğan deyip durma.
Bizim bile öyle mesela. Bir tarafının bazen pişiyor, bazen pişmiyor.
Bizim soğanlar nasıl acı oluyor? Acı oluyor. Acı değil soğan alıyoruz biz değil mi? Geçen babam özeniyor ak soğanları.
Neden acı oluyor? Toprağından ana su da görmüyor.
Hayır, onlar ilaç yaparlarmış yavrum diyorlar.
Bilmiyorum ki.
Hadi.
Bizim küçük soğanlar ne şey yapar.
Böyle.
Nasıl güzel soğan alıyor. Yumruk gibi.
Ama güzel onlar.
Bunlar da acı değil. Bundan kaldıkları da acı değil.
Ha.
Cüneyt'le kaldıkları da acı değil. Nasıl güzel.
Onlar da iri ama onlar da iyi, onlar da iyi.
Ha böyle. Tabii canım.
Yalnız onları bir kesişte yenmez.
Bizim toprağımızda acı oluyor. Ha, orası öyle.
Büyük.
Ha, tabii orası öyle. Ha, ziyan olur. Dolaba koyun diyor. Yarısını.
Senin sarımsak dövücü nerede ana?
Orada bu tarafa bak. Sağa bak. Oradadır. Ters kapanıp duruyor.
Vallahi göremiyorum.
Döveci de orada şeysi. Avcısı.
Göremiyorum ama ben de göremiyorum.
Ne bak.
Ya kalkın şu bıçaklarını alayım ben şunları.
Ne bakalım derbe.
Benden alayım ya, ayıp olur öyle. Ya söylesene ya, bunları biraz uzun olsun.
Makine mi?
Hayır. Küçük makasına.
Kalk kalk kalk.
Yine yanlış yapıyorum galiba.
<laughs> Kalk.
Dur. Ya şu.
Hangisi lazımsa. Şu biraz sağlam da.
Böyle dövdük etleri.
Tamam. Bazı geliyor, bazı gidiyor. Nerede be? Parası mı? Parasına 600 dedi kâranıcı. Azıcık geniş geliyor ya Süleyman.
Tamam, onu küçüldürürüz.
Ha.
Küçüldürürüz onu.
Yapabilir, küçültebilir misin? Hemen küçült azıcık.
Bir tane buradan, bir tane de buradan çıkartırız.
Ha. Ha, çıkar.
Kısaltırız.
Bırak.
Tamam.
Sarı bir şey gibi.
Bir tane burada o kocaman çatal yumruk gibi bir tane de orada var. Ha, bir tane de yapalım. Şu anda bir
Niyet müsait olsun. Güzel olur. Bir parası köfte abi. Değil mi? Ayran.
Ha, buraya gelin gari. Hayır. Buraya gel. Alıyor.
İyi. Yok. İyi bak.
Ay böcek var.
Ay onlara boş ver, onlar gider. Bak ana iyi bak.
Çok güzel pişmişler maşallah.
Gitmez o.
Bu sene yok. Ana.
Kuzu, kuzu. Kuzu bunlar.
Eliyle.
Nar gibi kızardı.
Kız kız. Bir şey olmaz bak.
Evet. Arkadaşlar, köftelerimizi kızarttık. Koyduk tenceremizin içine. Köfteler bitti. Şimdi etlere geldi sıra. Onları da böyle biftek gibi hazırladık. Üzerlerini tuzladık. Şimdi etlerimizi kızartıyoruz. Nasip olsa afiyetle yiyeceğiz onları.
Oturun sıra sıra.